Geçen haftanın önemli gündemlerinden bir tanesi Sedat Peker idi. Malumunuz Sedat Peker münhasıran borsada yapılan spekülasyonları açıklamıştı. Taşkesenlioğlu ailesinin yaptıkları SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve onun kardeşi olan milletvekili olan Zehra Taşkesenlioğlu ile ilgili borsa spekülasyonlarını ve insanları nasıl soyduklarını açıkladığında Sedat Peker gerçekten yeniden AKP'den parça parça et koparmaya başlamıştı ve Sedat Peker'in iddiaları şu: seçime birkaç ay kala asıl büyük parçaları koparacağını söylemişti. Muhtemelen bu AKP'de bir endişe, bir kaygı oluşturdu ve Sedat Peker'in yeni operasyonlar yapmaması, yeni deşifreler yapmaması, AKP'yi zora sokmaması için Dubai'ye baskı uyguladılar, Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Dolayısıyla bir aydır yaklaşık, bu ayın başından itibaren, yani 2-3 haftadır Sedat Peker sustu. Sedat Peker'in yerine bazen işte onun avukatı, bazen Emre Olur açıklamalar yaptılar ama sonuç itibariyle doğrudan Sedat Peker'in biz mesajlarını ve sesini kamuoyu olarak alamamaya başlamıştık. Bu da aslında Sedat Peker'in etkili vurduğunu gösteriyor. Şimdilerde daha önemli gelişmeler oldu. Sedat Peker'in evine saldırı oldu. Haberdar olmuşsunuzdur. Boş evi, atadan dededen kalma evi olduğu ifade ediliyor. Onun için manevi değeri olduğunu söylüyor Sedat Peker. Orayı bekleyen arkadaşlarına saldırı yapıldı ve birisi karnından ve dizlerinden vuruldu. Oradaki Sedat Peker'in adamlarından birisi ağır yaralanmış olarak hastanede. Bunu AKP iktidarı Peker'in iç örgütünün iç çatışması, yani mafyanın iç çatışması olarak sunmaya çalıştı. Daha sonra Sedat Peker'i tehdit eden bir eleman vardı. Belki gördünüz, medyada da çıktı sıkça. Neydi ismi? Evet, Cenk Çelik. Cenk Çelik biraz da komik gelmişti bana aslında o. Yani Sedat Peker'i prim yapayım diye tehdit eden mahalle kabadayıları. Yani Sedat Peker ulusal ve uluslararası çapta bir mafya örgütü lideri. Ama bu Cenk Çelik'in o dönemde videosunu izlemiştim. Biraz böyle ironik de duruyordu. Biraz böyle kendisini öne çıkarmak isteyen bir adam havası filan de vermişti. Mafyatik bir adam mıdır onu da bilmiyorum. Belki de küçük çapta kendince bir mafya. Belki kendi muhitinde ben Sedat Peker'e kafa tutmuş adamım filan deyip Korku salabilmek için de bunu yapmış olabilir. Yani kendi itibarını Sedat Peker üzerinden artırmış olabilir ama neticede bu adam öldürüldü. Yani Cenk Çelik denilen adam başından vurularak trafiğin içinde öldürülmüş oldu. Bugün, dün itibariyle yani Sedat Peker'in basın danışmanı olarak bilinen Ahmet Emre Olur ki o da 5-6 ay önce Arnavutluğa çıkmış, sonra Sedat Peker'in yanına gitmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin baskısı üzerine Arnavutluk'tan alındı ve Türkiye'ye getirildi. Şimdi bütün bunlar şunu gösteriyor. Sedat Peker'le ilgili AKP'de, Süleyman Soylu'da, Erdoğan'da çok ciddi bir rahatsızlık var ve seçimden önce açıklamayı taahhüt ettiği o dosyalar ciddi bir korku oluşturmuş AKP'de, öyle anlaşılıyor. Bu dosyaları açıklayamaması için veya AKP'ye seçim öncesi vereceği muhtemel zararlara mani olmak için Erdoğan iktidarının ve dolayısıyla Süleyman Soylu'nun, çünkü Süleyman Soylu'yla da Sedat Peker'in daha kişisel bir husumeti var. Ona süslü sülü diyerek onun işte nasıl toz kaçakçılığı yaptığını, yani Türkiye'nin İçişleri Bakanı'nın nasıl Suç İşleri Bakanı haline gelip Türkiye'deki bütün illegal yapılarla pozlar verdiğini, bütün illegal yapıları himaye ettiğini ve oralardan pay aldığını gözümüze sokar derecede ifşa eden aslında Sedat Peker'di. Dolayısıyla Süleyman Soylu'nun onun siyasi kariyerine de ciddi hasar vermiş oldu Sedat Peker. Çünkü Süleyman Soylu kendince Erdoğan sonrasında oynayan potansiyel liderlerden bir tanesiydi ama Sedat Peker onun kestanesini, karizmasını çok ciddi bir şekilde çizdi. Bu yönüyle de Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'e daha derin ve kişisel bir kini ve hıncının olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim bunları topladığımızda, yani hem Erdoğan'ın kendisinin iktidarına yönelik eleştiriler, hem Süleyman Soylu ile ilgili eleştiriler nedeniyle AKP cenahının en büyük hasımlarından bir tanesi Sedat Peker haline geldi. Bir yönüyle muhalefetin eksik olduğu, medyanın çalışmadığı bir dönemde bir suç örgütü lideri, bir mafya örgütü lideri tek başına medya görevi görmeye, bütün medyadan daha etkin bir görev görmeye, kamu hizmeti demiştim buna bir videomda, yapmaya başladı ve bütün muhalefetten daha etkili muhalefet yapmaya başladı. Yani altılı masanın tamamından daha etkili muhalefet yapmaya başladı ve bunun susturulması gerekiyordu AKP açısından. Şimdi bu yaşananlara irdelediğimizde, incelediğimizde, yani Sedat Peker'in evinin basılması, sonra onu tehdit eden bir Cenk Çelik isimli bir başka suç örgütü liderinin öldürülmesi filan, bunlar Sedat Peker'in bir şeyin içine çekilmek istendiğini gösteriyor ki buna Cevheri Güven'in şöyle bir yorumu vardı. Bence mantıklı bir yorum. Yani Sedat Peker'i bir çatışmanın, devletle bir çatışmanın içine çekip Daha sonra da bütün global manada dünyada ve kamuoyu nezdinde bir suç örgütü lideri olarak tekrar telkin edip kabul ettirip ondan sonra bitirmek, itibarsızlaştırmak, adamlarını da pay etmek diğer mafya örgütlerine gibi böyle bir tezi vardı Cevheri Güven'in. Yani Sedat Peker'e karşı bir planlı çabanın, bir politikanın uygulandığı anlaşılıyor AKP tarafından. Bunu Sedat Peker bozabilecek mi göreceğiz. Ama Sedat Peker Cenk Çelik'in öldürülmesini reddetti mesela ve bana hakaret eden çoluk çocuğa kadar düştü bu dönemde. Hiçbirine cevap vermiyorum. Can derdindeyim. Böyle bir cinayet işlemem makul ve mantıklı değil. Benim şeylerin içine çekmek istiyorlar diye Sedat Peker de bu tür açıklamalar yaptı ama sonuç itibariyle Peker'in iktidarı AKP'yi çok ciddi rahatsız ettiği anlaşılıyor. Emre Olur'un getirilmesi de Sedat Peker'i önemli oranda bir köşeye sıkıştırmış oldu. Bundan sonra Sedat Peker'in hamlesi ne olur, neler yapar bilmiyorum. Bir taraftan hani Sedat Peker köşeye sıkıştırıldı ama öte taraftan da şöyle bir yönü var. Bir kan davasına dönüştü bu. Bundan sonra Sedat Peker daha kararlı ve etkili mücadele edecektir. Kendisini hani bir stratejist, ne diyor? Sözlü dövüş sanatı ustası olarak söylüyor. Bu sözlü dövüş sanatında dediği gibi ise Sedat Peker'in yeni ataklar yapmasını beklemek lazım. AKP'yi zora sokacak yeni adımlar yapmasını beklemek lazım. Ama tabii Sedat Peker'in de küçük bir ülkeye, Türkiye'nin baskısı üzerinde olan bir ülkeye sıkıştığını, hareket kabiliyetinin sınırlı olduğunu da biliyoruz. Fakat elindeki o malzemelerin birkaç oda dolusu AKP aleyhine yolsuzlukla ilgili malzemelerin olduğunu ifade ediyor. Bu malzemeler muhtemelen yanında tutmuyordur. Adamlarını bir şekilde organize etmiştir. Türkiye dışından veya işte Dubai dışından bir şekilde bu malzemeleri kullanarak savaşa devam edecektir diye düşünüyorum. Bir başka ihtimal de belki şu olabilir. Erdoğan'ın baştan itibaren Peker'le ilgili stratejisi Peker'i kendisiyle yeniden anlaşmaya, biata ikna etmekti. Ya bu saldırılar Erdoğan'ın ve Süleyman Soylu'nun mafyatik yöntemlerle bir mafya örgütünün üzerine gitmesi, yani burada iki mafyatik yapı var. Biri mafyalaşmış devlet, biri de gerçek mafya örgütü. Bu ikisi arasında mücadele var. Elbette birisinin gücü bütün devlet ve hukuk görünümünde. Polis de bunu yapıyor. Devletin resmi organlarıyla yapıyor. Bu ikisinin mücadelesi var. Bir güç dengesi yok arada. Erdoğan ve AKP Sedat Peker'i seçim öncesi sessiz kalmaya ve teslim olmaya, en azından sessiz kalmaya ikna etmek için de bu uygulamaları yapıyor olabilir. Yani Sedat Peker'in adamlarına baskı uyguluyor ki tutuklamalar var, en yakın adamlarının alınıp götürülmesi var filan. Bundan sonraki süreçte Sedat Peker'in daha yoğun baskıya maruz kalacağı anlaşılıyor.